Önceki bölümde Yu-Gi-Oh!'da. Bu oyunun final bölümü başlasın. Ha. Heh. Karanlık büyü saldırısı.
Sizi tebrik ederim. İkinci aşamayı bitirdiniz.
Ah, o haklı çocuklar. Kolyenin ikinci kısmı da yandı.
Şimdi geriye üç oyun kaldı ve en zor sınavlar geliyor.
Tamam, sanırım kanatlarımızı kazandık. O zaman sıradaki oyun için hazırız değil mi çocuklar?
Ben o gökyüzündeki geçidi düşünüyorum.
Doğru.
Hepimiz birimiz, ah, birimiz hepimiz için.
Önce çölde zor durumda kaldık. Sonra yüzen bir adada kısıldık. Ve şimdi tarih öncesinden kalma lavlarla dolu bir çöp alanındayız. Aa!
Tristan, şikayet edeceğine biraz dikkat etmeye çalış lütfen.
Joey haklı. Şimdi beni seyret ve ne yaparsam onu yap.
Aa!
Büyük baba!
Aa!
Dayan!
Yardım edin!
Hey Yugi, bana elini uzatır mısın?
Bir tatile ihtiyacım var.
Bu zaten tatil olacaktı. Hayatımızı tehdit eden oyunlar değil. Ben çıkmak istiyorum.
Bunu hepimiz istiyoruz. Ama buradan çıkmamız için geriye kalan bütün testleri geçip kazanmak zorundayız.
Doğru. Şimdi bunu bana bırakın.
Ha?
Eminim buralarda bir ipucu vardır. Siz çocuklar sorumluluk alın ve bunu halletmeme izin verin lütfen. Bir ipucu olmadan geri gelmeyeceğim.
Bu imkansız. Sen her zaman sorumsuzsun.
Belki de ona bir şans vermeliyiz. Bence çok saçma kararlar veriyor ama işler hep yolunda gitti.
Evet, çünkü onu hep biz kurtardık.
Ona bir şans verin. O sadece yardım etmeye çalışıyor ve yapabileceğimiz en iyi şey ona destek olmaktır. İşte böyle yapabilirsin Joey. Hepimiz arkandayız. Şimdi bize bir ipucu bul.
Ve bulduğun zaman bırak da aklı olan biri ne olduğuna baksın.
Unutmayın
Aa?
Ha?
çocuklar, bunun Joey'nin isteğiyle bir alakası yok. Buraya büyük babamı aramak için geldiğimiz gizli geçidi bir an önce bulmalıyız.
Aa, ve haritayı da unutmayın. Eğer onu bulmasaydık nerede olduğumuzu bilemezdik, değil mi?
Bunlar iyi noktalar. Umarım herkesin gücü vardır. Bizi iyi bir takım yapan da bu.
Ve benim de tarihi bir uzman olarak yapacaklarım var elbette. Bu yüzden buraya ilk önce ben geldim. Bu dünyayı kimin neden yarattığını bulmaya.
Ben de aynı şeyi merak ediyordum. Ve bir şey bana bunun cevabından hoşlanmayacağımızı söylüyor.
İçimde sırrın bu oyunun son bölümünde gizli olduğuna dair tuhaf bir his var.
Haklısın. Oraya gitmek için çok uzun bir yolumuz var.
Bu mücadeleler hep o can sıkıcı bilmeceyle başladı ve eminim bu da onlardan farklı değil. Ama bunu bulmak başka bir hikaye. Ha? A, a, ı. A, eh. Koşsam iyi olacak. A, a, a. Aa, bekle bir dakika. Bu kırmızı gözlü siyah ejderha. Aa, hey, sakin ol oğlum. A, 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 a. Bunca şeyden sonra bana böyle mi davranıyorsun yani?
Hmm.
Aklından ne geçiyor Yugi?
Ben e, şu bize yol gösteren maskeli tuhaf adamı düşünüyordum.
Eğer gerçek kral olduğunu kanıtlarsan, hak ettiğin güç senin olacak.
Ama ben güç falan istemiyorum.
Başkaları da onu arıyor ve sen bu gücü onlardan önce bulmalısın.
Eğer söylediği şey doğruysa bu oyunu oynayan başka insanlar da var demektir.
Evet. Ama sorun onların nerede olduğu.
Burası çok büyük. Herhangi bir yerde olabilirler. Umalım da her kimseler bizden önde olmasınlar.
Hey Yugi, şuna bir bak.
Ha?
Tanıdık bir şey var mı?
Evet, bu bizim sıradaki ipucumuz olmalı çocuklar.
Lav çukurunun öteki tarafında olması çok kötü.
Bunu bana bırakın. Kapsülü doldur. Ateş! Karanlık cadı. Yapman gerekeni yap. Hiç fena değil.
Sanırım benim de kendi işimi yapma zamanım geldi.
Evet.
<clears throat> Arzuladıkları ödülü kazanmaları için ateş püsküren tepeyi göster. Sonsuz barış için kaosun bıçağını çıkarın.
O halde ateş püsküren tepe için o kadar uzağa bakmamıza gerek yok.
Hı?
Bence bütün parmaklar lav püskürten volkanı gösteriyor.
Evet ama kalanı ne olacak? Kaosun bıçağı. Bu bir tür kılıç mı? Ve onu bulduğumuzda nasıl alacağız peki?
Tamam, bütün gün burada durup bunu merak edeceğiz ya da o şeye tırmanıp kendi gözümüzle göreceğiz.
<laughs> Gitme zamanı. Ee, e, yapamam. Aynı şeyi yapmamı isteme. Yapmak istemiyorum. Aa, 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 aa. Aa, bu tuhaf. O da saldırmak istemiyor.
Sen Helen Dağı'na çıkmaya karar vermişken Joey ortadan nasıl da kayboldu?
Az şikayet, çok tırmanış. Dersini daha önce öğrenmedin mi?
İnsan bir günde iki kere lav çukuruna girmez ki. Aa, aa, aa!
Tristan, hayır!
Aman tanrım, çok yakındı. Aa, aa!
Ha?
Aa, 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 aa.
Tristan!
İyisin ve bir ejderhanın üzerinde oturuyorsun.
<laughs> Neden daha fazla çaba sarf edeyim? Oraya bu şekilde gitmek daha kolay.
Bu harika!
Hı?
Çocuklar, artık tırmanmak zorunda değiliz.
Aa, şey sanırım onunla nereye varacağını biliyorum.
Pekala, o zaman yapmamız gerekeni yapalım Thea.
Kapsülü doldur. Sizinle yukarıda görüşürüz çocuklar.
Tamam, kapsülü doldur. Karanlık büyücü, düello zırhını harekete geçir. Hadi bu işi yapalım.
Hey, bu benim düşündüğüm şey mi?
Eğer düşündüğümü düşünüyorsan öyle.
Ah, sadece söyle. Bazılarımız miyop biliyorsun.
Bu volkanın içine gömülmüş bir kılıca benziyor. Belki de bilmecede belirtilenle aynı şeydir. Bu bir kaos bıçağı.
Tamam, bilmeceye göre barışı getirmek için onu oradan almalıyız. Kaos bu ucubenin içinde erimiş lavı temsil ediyor olmalı.
Yani bir şekilde kılıcı oradan çıkarabilirsek volkan lav püskürmeyi bırakacak, öyle mi?
Evet ve bu testi geçebileceğiz. Hadi çubuk çekip yukarı kimin çıkacağını görelim.
Tristan, hepimiz çıkıyoruz.
Hayır olmaz. Bu çok tehlikeli. Benim zırhım olduğuna göre ben çıkacağım. Geriye kalanlar burada bekleyecek.
Nereye gittiğini sanıyorsun?
Bu düşündüğüm kişi mi? Joey, sana ne oldu? Ha?
<laughs> Hey, bana aptal oynama. Sana olan şeyin aynı oldu. Aa! Ben de en iyi canavarımla birleştim. Ve şimdi biraz daha fazla gücüm var. Görünüşe göre bu oyunu siz aptallar olmadan bitirebileceğim.
Ah evet.
Sakin ol.
Ah,
Bu konuşan Joey değil. Kötü bir gücün etkisinde olmalı.
Yine mi?
Kurtul ondan.
Ben güçlü olduğum için kıskanıyorsun ve şimdi sana göstereceğim gününü.
ah, ah, ah.
Ah dostlarım.
Neden siz kendiniz için endişelenmiyorsunuz? Aa, aa,
Sen ne yaptığını bilmiyorsun Joey.
aa, aa, aa,
Ah. Ih. Bunu durdurmalısın. İnan bana senin aklın başında değil.
aa, aa, aa.
En iyi arkadaşımıza karşı savaşamayız.
Bize fazla bir şans bırakmıyor.
<laughs>
Üzgünüm Joey ama bunu yapmam gerekiyor.
Aa,
Ha.
Peki bu nasıl olacak ha? Büyük hata. Aa, aa, aa.
Joey, orada bir yerde olduğunu biliyorum.
Bununla yüzleş. Bildiğin Joey'e gitti. Bekle. Ben ne yapıyorum? O kırmızı gözlerle birleştiğimde bana bir şey oldu ve kendimi kontrol edemiyorum. Ben bundan kurtulmalıyım. Yugi, seninle dövüşmek istemiyorum canım. Ama buradan çıkamıyorum ve görünüşe göre bu zırhın kendi aklı var. Ee, e, e.
Ha? Bak, kılıç.
Bu iyi değil. Gittikçe daha da derine batıyor.
Hayır. Çok fazla zamanımız kalmadı. Biri o kılıcı oradan almalı hemen.
Gördüğüm kadarıyla Yugi'nin elleri dolu.
O zaman kılıcı bizim almamızdan başka seçenek kalmadı.
Bana şans dileyin.
Görünüşe göre bir kahramanımız daha var.
Aa.
Al!
Aa, aa.
Ah, Tristan!
Bu bana yaptıkların çok ucuz vuruşlar.
Aa, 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 aa.
Sakin ol.
İyi misin sen?
Sanırım iyiyim.
Aa.
Ah, ah, ah.
Hadi. Eğer o kılıcı çıkaramazsak bu sınavı asla geçemeyiz çocuklar.
Aa.
Aa, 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 aa. Aa, aa. Harika. Sıkıştı.
Ah,
Ya, büyük baba Tristan.
Aa.
Aa.
Stratejiyi değiştirme zamanı.
Dur, ne demek istiyorsun?
Joey çok güçlü.
Peki ne yapacağız?
Onu yenmek zorundayız.
Ha?
ah, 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 ah.
Hmm. O kılıca ulaşabilmemiz için Joey'u yolumuzdan kaldırmalıyız. Hazır.
Ah, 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 ah.
Bunun olması için senin yardımına ihtiyacım var. Üçümüz eş zamanlı bir şekilde saldırmalıyız.
Ciddi misin büyük baba?
Canı yanacak.
Muhtemelen.
Aa.
Bunu göze almak zorundayız.
Aa, tamam, hadi gidelim. Kapsülü doldur.
Kapsülü doldur.
Saldır yıldırım çocuk. Ve yıldırım ejderha.
Karanlık cadıyı çağırıyorum.
Tamam. Temiz bir atış yapabilene kadar Joey'e ateş etmeyin.
Üstesinden gelebilir miyim bilmiyorum çocuklar. Demek istediğim, eğer Joey'i yenersek o sonsuza kadar burada kalabilir, değil mi?
Peki o zaman burada durup hiçbir şey yapmayalım mı yani? Bu şekilde oyunu tamamlayamayıp hepimiz burada kalırız. Biliyorum ama bu kalan tek yolumuz, son şansımız.
Joey, gerçek senin orada bir yerlerde olduğunu biliyorum. Ve seni özgür bırakacağım.
Yugi, bana yardım etmelisin dostum.
Evet ama nasıl? Neler oluyor?
Ejderhanın zihniyle ilgili bir sorun var. Onunla birleştiğim zaman bir hastalık kaptı.
Pekala bekle. Şimdi ben kırmızı gözlü siyah ejderhayı kontrol eden büyüyü bozmaya çalışacağım.
Bu doğru. Ve nasıl yapacağını biliyor musun? Yok et onu.
Ha?
Tek yol bu.
Ama bu seni de yok etmek olur.
Biliyorum dostum ama başka şansımız yok. Eğer bunu yapmazsan oyun biter.
Kılıç volkan içine batmadan önce almalıyız.
Ben buradayken değil Tristan.
Bu şimdi veya hiç. Saldırıya hazırlanın.
Bekle. Bunu yapamam. Başka bir yolu olmalı.
Ama ben yaparım.
Ha?
Ha?
Yugi, bunu yapmak istediğinden emin misin?
Bu tek yol dostum.
Bana izin verin. Cesaretin yok Yugi.
Ha.
Gerçek hareketler mi görmek istiyorsun? Bunu seyret. Ha, hayır olamaz. Bitti. Kim var orada? Neden kollarımı hareket ettiremiyorum? Annen sana insanların beynini yıkamamayı öğretmedi mi? Ee, e, hadi dur gidelim. Ee, Yugi hamleni yap.
Karanlık büyü saldırısı.
Ee, e, e,
Sen iyi misin dostum?
Joey!
O iyi.
Ha?
Bu işe yaradı çocuklar.
Ah yani geri döndü.
Bekleyin. Hemen kutlamaya başlamayın. Kaybettik. Kılıç batıyor.
Dalga geçiyorsun.
Sınav bitti.
Joey'i kurtardık ama zamanımız yetmedi.
Asla eve dönemeyeceğiz.
Bu kırmızı gözlü siyah ejderha. O hala hayatta. Ah. Hadi büyülü silindir. Saldırısını geri gönder.
ah, ah. Bunu bitirme zamanı.
Joey bekle.
Ne yapıyorsun sen?
Henüz kaybetmedik.
Hiç anlayamıyorum. Kılıç gitti Joey.
Tam olarak değil. Bakın.
Bu yoksa başka bir kılıç mı?
Kırmızı gözler. Seni kurtaracağım.
Ah tamam, bu kaos bıçağı.
Aa!
Joey, o kılıç bu lanetin kaynağı.
Aa! Aa! Aa!
Hala bu testi geçebiliriz. Kaos bıçağı yok edilmeli. Karanlık büyü saldırısı.
Ha? Şuna bir bakın. Üçüncü oyunu bitirdi.
Ama nasıl?
Emin değilim.
Çok basit.
Ha?
Hı?
Volkandaki kılıç bir yemdi. Gerçek kaos bıçağı Joey'in kırmızı gözlü siyah ejderhasındaydı. Görevimiz bu kılıcı alıp laneti kaldırmaktı ve Joey'in cesareti sayesinde ejderhayı kurtardık ve barışı bir kez daha sağladık.
Eğer benim yerimde olsaydınız siz de aynı şeyi yapardınız çocuklar.
Evet ama değildik.
Oradaki sendin.
İyi iş.
Aa, lütfen, önemli değil. Aslında bunu sizin yardımınız olmadan da yapamazdım çocuklar ve seninki de kırmızı gözler. Hmm. Şimdi biraz dinlen lütfen. Tekrar beraber olduğumuza sevindim eski dostum. Şimdi gidip bir sonraki sınavda biraz adam tekmeleyelim. Aa, ama önce biraz uyuyalım. Hmm.
Joey, harika. Bu demektir ki ben uyuyan güzeli bir mücadeleden bir diğer mücadeleye taşıyacağım.
Ah.
Yugi, sen iyi misin?
Ah, merak etmeyin.
Aa.
Tamam, sanırım bir sonraki testte. Üç tane bitti ve geriye iki kaldı.
Gidelim o zaman.
Sanırım çıkış bu taraftan.
Nereden biliyorsun Yugi? Kayan taş mı, kızgın kapı mı ha?
Belki de sonraki sınavımız uzay boşluğunda olur. Arkamdaki uyuyan yükten dolayı yer çekimi hayranı değilim doğrusu.
Ben üç çikolatalı bir tane de Boston kremalı alayım lütfen. Ne kadar tutuyor? Aa, çok değilmiş, iyi. Hmm.
<laughs> Kapıya kadar yarışalım.
Bazılarımızın fazladan bagajı var.
Senin için söyledikleri doğruysa Firavun, sadık olduğun kadar cesaretlisindir. Eğer herhangi biri bu beş sınavı geçip benim ruhumu serbest bırakabilecekse bu kişi sensin.